Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor serimizin ikinci bölümündeyiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, en son biz tarla yapmıştık. Ve tohum arıyoruz. Hmm, bekleyin arkadaşlar. Şuradan şunları koyalım. Tamam. <clears throat> Ben bir maden mi yapsam acaba diye düşünüyorum. Aynen, ben bir maden yapacağım. Şimdi eve girelim şuradan. Şurayı kazalım. Aa, şurada maden vardı zaten benim yaptığım. Hop. Hem de bu olacak. Yemeğim var. <clears throat> Şundan alayım, şunu bırakayım. Üç olmuş. Yuh, altmış dörtlük şey var. Birini alalım. Hmm, acıkmışım, bekle ya. Hemen yemeğimizi yiyelim ki sonra darda kalmayalım. Allah. Buradan tırmanma bir şey yapalım ya. Düşüyoruz çünkü. Hop. Bura karanlık kalmış. Hop. Evet, kazmaya devam edelim. Buradan böyle gittik. Hop. Evet arkadaşlar, maden, maden. Bayağı bir aşağılara indik ya. Kırsana. Hı. Göremiyorum. Hop. Hı.
Aa, yanlış bir şey yaptım. Aa, kırdım. Hı. Oo, kazma gidiyor. Neyse arkadaşlar, biz şuradan çıkalım, fazla <clears throat> taş topladık. Aa, kömür varmış, görmedim ya. Alalım. Burada kömür kaynıyor. Bu ne? Oo, kömürlere bak. Çok güzel. Şuraları. Oo, kömürden görünmüyor. Buralar hep kömür. Aa, bu arada benim kazmam niye çabuk gitti? Böyle fazla bir şey de kazmadım ki. Gitti diyesiniz. Yuh. Kazma hemen gitti ya. Oha ya, bu da devam ediyor. Yeter. Bitsin bir zahmet. Hepsini de almak istiyorum. Hem level kasıyoruz hem de meşaleye meşale yapmaya yardımcı oluyor. Hop. Dur bekle. Oyun kastı, lag var. Abla ay. <clears throat> Arkadaşlar, oyunda laglar olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Hı. Şunları şuraya koyalım. Oo, bu ne? yirmi de bundan. Şuradan kaç şey alalım? Şuradan stick yapacağım. Stick, stick. Şunu yapalım. Doyasıya stick, stick, stick. Oo. Oo. Vay canına, dolu. Uf, meşalelere bakın. altmış dört, iki altmış dörtlük bir tane on üçlük meşalemiz var. Çok güzel ya. Bekle ya. Üf, dur. Şunları şuraya koyayım. Şunları şuraya koyayım. on üçlük kalsın üstümde. Şu şundan alalım. Şöyle şöyle böyle böyle böyle. Şunu şuraya alalım. Tamam. Şunu da şuraya alalım. Fazla bir şey yapmayacağız ama zaten. Ay. Niye benim bunlar çabuk gitti? Daha savaş bile yapmadık. Allah aşkına ya. Hmm, nereye gitsek ki biz? Sıkıldım ben. Ne haber tavuk? Hih, yaktık. Oh mis mis. Hey at dostum. Ne yapıyorsun sen burada? Ya şunlardan bir şey çıksın ya. Of.
Aa çıktı, tohum çıktı. Arayacağım ya ben. Tohum çıktı üç tane. Şansa bak. dört oldu. Oldu. Oldu demişim. Oo beş oldu. Şansa bak. Ben biraz önce video dışı aramıştım hep. Aa. Şimdi niye çıktı? Ben şu an şoktayım. Bazen de çıkmıyor, bazen de dolu deli gibi çıkıyor. yedi tane var. Yaşasın be. Böyle tohum bulacağım mecbur. Vay vay vay. Şuralar. Of buralar dolu dolu dolu. Hemen gidip alalım şuraları. Bekle. dokuz tane oldu şimdi. on. on daha çıkmadı şimdilik. on bir tamam. Fazla gerek yok da zaten. Hemen ekelim. Şuralarda da dolu var. Hop bundan çıktı. Ama çok nadir çıkıyor. Oo, on beş tane oldu ya. Yeter mi sence buraya? Sizce arkadaşlar deneyeceğiz. Oy. beş tane kaldı. iki tane, aa, bir tane kaldı. Buraya yetmedi. Olsun. Gene de biz buluruz. Dert etmeyin. beş tane bulmamız lazım orası için. Çünkü beş tane var. Şimdi hiç çıkmıyor. Hah, bir tane çıktı. Hadi çık. Arkadaşlar bugün bu bölüm e, tarla işini hallediyoruz. Yes. Bir tane mi çıkmış ya? İki tane değil miydi? Yanlış mı?
Büyüklerden hiç çıkmıyor zaten. Uf, buraları tertemiz yaptık ha. Neyse tamam, şimdilik bu kadardı yani. Tohum olarak. Ses de fazla çık. Ne sabah ya? Bir de oyunun bu kötülüğü var. Sabahleyin uyuyabilirsin sadece. Tavukla uyuyoruz. Evet. O zaman ben şu araziyi düzleştirdiysem şöyle de şu toprakları alalım o zaman. Düzleştirdik sonuçta arkadaşlar. Şöyle toplarken şuraları da alırız. Belki içinden çıkar. Aynen aynen tohumlar çıkıyor. Wow, düzleştirdim az da olsa ya. Bekle bakalım. Arkadaşlar şuraları yaparken bunlar da geldi. Üç tanecik. Bakalım iki tane kaldı. İki tane gerekiyor yani. O yüzden biz şuraları alalım. Hello, hello, hello. Hop. Lag var ya. Onun çok sesi var. Hop. Yuh, daha bura var ya. Az da olsa güzelleşti ha. Yuh. Bakalım on iki dakika olmuş. O zaman burada videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Biz sonra hallederiz bunu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde ise e, maden yaptık. Madene gittik yani. <clears throat> Video dışı biraz maden açmıştım. Ve e, tarlamız için tohum aradık. Biraz etrafı düzleştirdik. Bu kadardı yani. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.